Dostlar, sizə Azərbaycandakı ən ucuz almaz satan saytı göstərəcəm. Eko Online satış gördüyünüz kimi aşağıda Instagramlarda var, WhatsApplarda var. Almaz almaq üçün müraciət edə bilərsiniz. İndi videomuza keçək.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Farid, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ee, hazır arkadaşım bizdeydi. Dedim bir handcam'imiz yok mu? Bir tane handcam çektim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada arkadaşlar bugün pek ayarım yoktu. Bu arada burada güzel vurmuşum. Ayarım olmadığı için arkadaşlar böyle çok değil iki dakikalık bir video çektik. iki dakikada olanları öylesine göstereyim dedim. Eğer hoşunuza giderse, yani bu videoya arkadaşlar bin like gelirse e, handcam'li videoyu bayağı on dakikalık oturup handcam'li video çekeceğim arkasında konuşarak falan filan. İsterseniz arkadaşlar bin like gelirse çekerim. E, bugün arkadaşlar White F F'e tepki göstereceğiz. Videodan önce arkadaşlar hem handcam çekeyim dedim. Böyle ufaktan bir elimi görün. E, bu benim oyuna ilk girişim arkadaşlar. Ayarım yok. Elim açılmamış. E, şu durumda oynadım yani, kusura bakmayın. iki dakikalık çekebildik en fazla. Arkadaşın telefonunda yer yoktu o kadar fazla. Böyle güzel bir video çekmeye çalıştım elimden geldiğince. Bugün arkadaşlar White F F'e tepki çekeceğiz. E, White F F'in de bu arada handcam'li videolarına falan var orada. İşte onlara da tepki vereceğiz bakalım. White F F nasıl bir oyuncuymuş yani tanımayanlar varsa da tanısın. Bu arada arkadaşlar White F F'in kanalında açıklamaya koyarım. Ee, şu video da burada bitsin. Hemen White F F'in tepkisine geçelim arkadaşlar. Şurada artık arkadaşın şarjı bitiyor. Kapatacağım kapatacağım diyor. Şurada bir tane koyuyorum. Kapat kapat diyorum. Burada tam ekran şey yaparken burada da bir tane vurdum mu? Evet geldik arkadaşlar. Bakalım White abimiz neler yapıyor. Bunlar çerez abi. Bunları bir vs dört yaptığı videolar var. Bu arada arkadaşlar şu videosunu izlememin sebebi e, burada abi handcam'lar var. Ara ara handcam koyuyor benim gibi, az önceki gibi. Bu adam bu arada arkadaşlar insan değil. Yani adam diyorum, yanlış anlamayın, insan değil bu. That's not human, the best player, that's white izlerse diye bunları söylüyorum. Yani adam telif atmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada handcam. Adamın elinin hızına bak, bir de benimkine bak. Yemin ediyorum yok böyle bir şey. Adama bak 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 bak. Ya ben şeyi anlamıyorum abi, bak bunlar ateş ettikten sonra buz atabiliyorlar, hızlı silah değiştirmeyi de basabiliyorlar. Onları nasıl ellerini alıştırmışlar hiçbir bilgim yok. Ben onu yapamıyorum abi. Bu arada gerçekten abi adam taramalı tüfek gibi tak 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 diye vuruyor. Ben de arkadaşlar birazcık gün boyunca oynayıp daha sonrasında handcam'le video çek çekeceğim ama tabii ki bundan önce bin like gelmesini bekliyorum. bin like gelmezse hayatta yapmam. Hehehe. bin like gelirse arkadaşlar böyle güzel bir kill montaj yapıp e, şey yapacağım, böyle tepki vereceğim kendi kill montajıma veya ne bileyim işte normal bir maç olur, video olur, her şey olur arkadaşlar. Bakacağız duruma göre. Hakamsu, what are you doing? You are best player, human player, West World. Anlasın diye bir şeyler anlatıyorum ama an- kendim bile anlamıyorum. Neyse hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar e, elimin hızı nasıldı söylerseniz sevinirim. E, gerçi siz söylemeyin abi, utanırım gerçi. Söylerseniz kötü olurum, söylemeyin. Çünkü ne kadar da kötü oynadığımı biliyorum arkadaşlar. Bugün vay anasına vuran adama bak. Bugün arkadaşlar hiç elimin ayarı mayarı hiçbir şey yoktu. Bir de arkadaş bizde olduğu için bugün hiç oyuna giremedim.
Adamın abi eline baksanıza. El yani gözü kapansa yine oynar rahat rahat. Bu arada bu eskiden çok iğrenç bir telefon. Abi hadi abi, pompalıyı anlarım. Ulan sen bu A V M'de nasıl o vuruşu atıyorsun acaba? Çok garip değil mi arkadaşım? A V M'de atma var ya. Ha, handcam mükemmel bir vuruş be. Abi adam handcam at. Handcam daha eğlenceli lan. Bu adam niye direkt şey yapmıyor? Handcam çekmiyor hepsine. Vallahi hepsi handcam olsa videonun üç dakikasının üç dakikası da izlenir. Ortalama üç dakikalık videolar atıyor ama bu birazcık uzun. O yüzden bunu çekeyim dedim ki sekiz dakikaya geçsin hem para kazanayım hem de önerilenlere çıksın video. Abi benim handcam'im nereye? Şu adamın handcam'i nereye? Oha. Hadi onu anlarım da bunu nasıl vurabiliyorsun? Abi yok böyle bir vuruş ya. Ya bu adam büyük ihtimalle abi durmadan arda arda maçlara giriyor ediyor, bir şeyler yapıyor. Ideal'da bir kere attığı vuruşları mı koyuyor, ne yapıyor? Hani arkadaşım bunun kafa vuruş oranı o zaman yüz olması gerekir. Bu adamda var abi gariplikler. Ulan diyorum acaba hile indireyim, tamam mı? Hile indireyim ama sadece kafa vuruş hilesi. Tamam mı? Ondan sonra normal eski halinde oynayayım. Ne görünmezlik ne o ne şu, sadece kafa. Abi kim anlar ki hile olduğumu? Adamlar da kesin öyle yapıyor anasını satayım. Bak beni bile bu kadar cehalete sürüklüyor bu adamın vuruşları ya. Yok abi bu Rock'u bile yener abi ha. Bak bu telefondan abi Rock gibi oynuyor. Rock'un telefon oynayışı da güzel ama bunun kadar değil tabii ki. Ulan abi White F F ile Rock'un versus atmasını o kadar isterim ki. Bak White dört yüz kırk dört versus White F F, Rock versus White F F, White dört yüz kırk dört versus Rock. Bak şu üç V S'yi görmeden ölmek istemiyorum abi. Vur kankam su vur. Vur kulaklarına kulaklarına vur. Sen zaten oho abi adam vura vura gidiyor anasını. Gerçi o niye koydu anlamadım bak. O kötü vuruştu. O kadar güzel değildi. Bak şu adam. Aa, bu üç parmağı ama diğer elle oynuyor. Ben diğer sağ elimle oynuyorum. Sola alışsaydım keşke ta eskiden beri. Ama sağa alıştığım için bir de orada zıplama olduğu için sıkıntı oluyor benim için. Vay aslanım benim, senin ben elinin sihirine kurban be. Adamın ellerine bak, ellerine nasıl seri oynuyor, nasıl seri oynuyor. Vay be ulan ben bu vuruşları atsam telefonu elimden fırlatırım yemin ediyorum. Gerçi abi ben de bir ara bunlar gibi... Yok abi bunun gibi değildir. Bunun ben yüzde onu kadar oynuyordum bir aralar. Bir aralar tabii ki o da artık yok. Kafa mafa gitmiyor abi. Kafa mafa gitmiyor. Adamları... Oy adam tarmalı tüfek gibi aga ya. Kanka arada kaldın, ona dönüp tamam ya ona dönüp vuramıyor musun sen? Ya geri zekalı işte abi. Videonun patlaması için dönüp oraya pu niye koyacaktın işte oraya.
Kankam mükemmel ya. Bu arada inşallah ağzım sesi gelmiyordur lan. Video çekerken acıktım. Bu adam dereceli de aynı vuruşu atıyor. Lan bari dereceli atma lan. Dereceli atma bari. Millet orada derece kasmaya giriyor, sen orada şov yapmaya giriyorsun. Yok abi ya. A V M'li şimdi kafa atacak. Bak bak bence. Hadi. Bak şaka yaptım, sakın atayım deme. Abi şaka yaptım. Allah çarpsın ki şaka yaptım ya. Oğlum ben şaka yapıyorum, adam şakayı gerçekleştiriyor. Yok böyle bir şey ya. Normal değilsin abi. Ben öyle vuruş atsam Instagram, YouTube, Facebook, Snapchat, Twitter, TikTok, tüm sosyal medya hesaplarımda paylaşırım anasını satayım. Adam T videonun altıncı dakikasına koymuş. Kalk, kalksın bir tane daha vur. Evet estağfurullah, kalksın vur. Oğlum sabit adıma vurmazsın ha. Helal. Yani tabi sabite vurulmaz abi. Ama <laughs> yeter, kapatma ya, yeter ya. Abi şu adamın kaba vuruş oranının yüzde biri bende olsa yemin ediyorum tüm turnuvalara girer, elmasımı kapar çıkarım. Hadi kanka şunu da vur da videoyu bitirek. S K Ononun avradının vuruşun güzelliğine gel. Hadi şunu da vur bitirelim. Hop tamam. Neyse arkadaş. Aa dur. Şunu da izleyelim. Handcam. Handcam de izleyip kapatalım. Tamam. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara yazın abi. Bir sonraki videoda hangi YouTuber izleyeyim, hangisinin oynayışını daha çok seviyorsunuz? Yazın yorumlara abi. Bu arada dediğim gibi videoya bin like gelirse kendim bir handcam'de video çekeceğim. Uzun uzun bir video, böyle az önceki gibi bir iki dakikalık değil. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Esen kalın. Bay bay.